Dikkat dikkat, bu videoda akıl sağlığımızı kaybettik.
Akıl sağlığını kaybet.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Petrolhead oynuyoruz. Buradaki gördüğünüz Sumo Battle Royale oynayacağız arkadaşlar. Gerçekten çok zevkli. Biraz test ettik. Hepimiz gayışliğini aldık şu anda. Önceki videoya 1000 like istemiştik. 1000 like gelmiş. Herkese teşekkür ederim. Bu videoda bir 1000 like istiyoruz. Arkadaşlar like atın. Dilenmek ke.
Çılgın yine.
Neyse o zaman yavaştan başlayalım. Bu arada 20.000 aboneye de çok az kaldı. Abone olursanız da sevinirim. 3, 2, 1. Basın ke.
Baş.
Lan lüks lüks araçlar var.
Aa Huzeyfe iki tane araç.
Bunu itelim. Gel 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 gel, bunu itelim.
Vur vur vur. İndir indir aşağı indir.
İndir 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 indir.
Ananı avradını Bugatti vuruyor.
Aga be böyle
İndir indir.
Bugatti vuruyor.
kaldım ben.
Sen onu indir.
İndirdim indirdim indirdim. Geliyorum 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 geliyorum.
Lan lan kaç kaç kaç.
Lan karşından Lamborghini gel lan buraya.
Bakıyorum.
Hayırdır lan?
Hayat zor.
Lan lan lan.
Ha.
Onu arkadan çarpsana bir.
Aa, fake atmaya çalışıyor. Yemez. Yemedim ki, yemedim ki. Hayır hayır.
Hadi lan Anadolu çocuğu.
Hayır. Arkadaşlar, aa, kazandım mı lan?
Ben seni kurtarmak için kendimi feda ettim.
Aga be.
Bu hayat beni çok yordu.
<laughs> Arkadaşlar ilk elimizde böylelikle tamamladık. Gayet gördüğünüz gibi eğlenceli. Bu videoda baya bir bağırma olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Kısık sesle izleyin. Çünkü fazla bağırıyoruz.
Kulak felci.
Goril gibi.
Bağırın bakayım bir.
Goril.
Goril ke.
Kızgın devasa muhabbet kuşu.
Devasa muhabbet kuşu.
Eyvah.
Arkadaşlar deli değiliz. Sadece kafayı sıyırdık. İlk elden birinci oldum.
Basabilirsiniz.
Yani full birinci olacağım zaten bu videoda. Bunlar ezik.
Pro Huzeyfe.
Ben pro, bunlar noob.
<laughs> Pompa pompa pompa.
Ben niye giremiyorum?
İleridekini götürüyorum direkt.
Bilmiyorum. Ben de yardım ediyorum.
Lan bana niye vuruyorsunuz Efe?
Pardon pardon pardon.
Ayarlamıştım onu.
Ben götürüyorum götürüyorum.
Kaçtım.
Atacağım, çok az kal. Allah. Aga be.
Aha orospu bana vurdu. Kim o?
Lan öyle videodayız lan, öyle videodayız.
Aa unuttum. Unuttum.
<laughs> Ya. Lan fake mi atacaksın lan bana? Hayırdır lan? İzliyor musun beni Halil?
Arkandan geliyor. Arkandan geliyor.
Kaç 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 kaç, yakalanacağım.
İzliyorum ben seni şu an. Of, 2 vs 1 atıyor Zefe.
Tehlike. Uf. Kardeşim ben yüzyıllardır bu oyunu oynuyorum falan demişim.
Kaç kaç kaç.
Tamam hemen kaçtım.
2.
Aga be. Pro.
Lan bu sen misin? Ettirmeyin lan.
Ben oynamıyorum ki şu an.
Lan lan lan.
Beni attılar aşağı.
Oy. Drift G, drift G.
Oy! Düştü mü o?
Düştü mü bilmiyorum bilmiyorum. Arkama bakamayacağım şimdi.
Düştü.
Düştü mü? Üü, sen düşeceksin, sen de düşeceksin. Fake atabileceğini...
Daha düşmemiş.
Lan düşmemiş. Lan hayır.
Aa, aa.
Hayır. Aa, o da düştü.
Gerizekalı kendini de attı ya.
Salak. Salak. Beyler şimdi birinci olma zamanı geldi. Tryhard oynuyorum. Lan doblolar gelmiş lan.
Oğlum.
Enişteler baskın.
Lan bu ne?
Oha oğlum.
Hepinizi yenmezsem.
<laughs>
<laughs> O nasıl uğradı bu?
Lan lan itfaiye var lan.
Ben herkes itfaiye, herkes itfaiye.
Kaç.
Oha oha.
İtfaiye saldırın.
Lan.
Combo combo combo.
İtfaiyeyi kaldır fırlat.
Nerede o, nerede?
Viu, viu, viu.
Ben yeşil yere gidiyorum agam.
Birbirimize çarpmayalım bak. Onu atalım aşağı direkt. En büyük hedef o.
Aynen şu itfaiye atın bir.
Ben yeşil yerdeyim şu anda. Her geleni
Eyvah itfaiye yok oldu. Yeşil yere, yeşil yere.
of.
İtfaiye yok oldu.
Geleni atacağım. Bir kapı kapı çarpışalım mı?
Lan itfaiye geliyor. Lan. Ya gelme gelme, itfaiye geliyor, öleceğiz.
Tamam. İtfaiye içeri sokmayalım beyler.
Aa, geliyor. İtfaiye geliyor.
Lan hayır, dur dur dur. Dur dur.
İtfaiye geliyor.
Aa, hepimiz öleceğiz.
Bir itfaiye.
Beyler içeri sokma. Atıyorum itiyorum.
İt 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 it.
Yardım et yardım.
Zefe'yi de içer.
Oy. <laughs>
Ah, bas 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 bas.
Zafer.
Çok iyiydi çok iyiydi.
Bas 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 bas. Şimdi kavga dövüş zamanı. Ben bir kavga.
Evet. Eriştelerin gücü adına. Vaa!
Hayır hayır hayır,
Allah.
Kolaydı.
Allah, ben de düştüm.
koyamadım koyamadım ben, hayır.
Oy!
Ya hayır ya, hayır ya. Huzeyfe hep arkadan vuruyor da.
Kolaydı.
Huzeyfe arkacı.
Bro.
<laughs> Dobloke.
Saldır saldır. Pembeye saldır.
Doldur doldur.
Yok yok, şu sarıya saldır.
Lan pembeye saldırıyordum. Pembe pembe. Lan yardım et yardım et yardım et.
Ben sarıya. Yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et.
Sarı ben. Aa, yeşil alana gidiyor.
Lan sana geliyor sarı.
Lan arkamdan çarpmasın. Şöyle şöyle yapayım da.
Dur dur, yavaşla yavaşla. Ben onu atacağım şimdi artık.
O fake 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 fake.
Atamadım.
Ne oluyor ne oluyor, hiçbir şey görmüyorum.
Atıyorum atıyorum. Oha.
Ben de pembeli pembeli.
Atamadım.
Lan. Hayır.
Kavga dövüş.
Kavga dövüş ke.
Kaçıyor sarı, kaçıyor sarı. Kaçma yok.
Oğlum herkes peşimde.
Peşimdeler peşimde.
Gece gündüz peşimde de.
Ben gidiyorum.
Aa, düşüyorum düşüyorum.
Düşme düşme düşme. Yalnız bırakma beni.
Aa, sarı attım sarı attım sarı attım.
Güzel güzel güzel. Pembeli kaldı pembeli kaldı.
İçeri al.
Geri al.
Pembe ölüm.
Pembe pembe pembe. Aa, at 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 at. Lan ne oluyor ne oluyor, hiçbir şey görmüyorum. Heh.
Pembeye zarar vermeyin fazla.
En sevdiğim renk pembedir arkadaşlar.
<laughs> Benim
Among Us.
Aa, atıyorum atıyorum.
Amogus. Vaa, zafer.
Aza.
Orospu.
Bitsin şu alan. Sonra fight'ımız başlıyor Sinan, hazır mısın?
Kavga dövüş.
Kavga dövüş.
Saldır.
Ve fight'ımız başladı Sinan'la. Enişte doblası mı yoksa
Dıdıftı. Bayış ne mi?
Gayişlinia mı?
Yok lan. Seni atacağım.
Gayişlinia ne oğlum ya? Lan alan nerede lan? Ben alana gidiyorum ki.
Bak bak orada. Tamam. Şimdi bana fake atacak kesin.
Yo ben böyle duruyorum işte.
Tabii tabii.
Kavga dövüş ke.
Dur şurada duralım bir, öldürme beni.
Kavga dövüş.
Bu oyunda gerçekten iyiyim ya.
Hayır.
Proyum. Pro. Siz noobsunuz.
Sen pro. Muska mı?
Altın diyoruz.
Amu.
Ha altın mı? Bilmiyorum ki. Hadi. Hayır. Yo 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 yo. Lan alan daralacak.
Evet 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 hayır.
İkimiz de ölecek miyiz yoksa?
Lan bas bas bas. Bak bundan sonra şey olacak bak. Çok kötü bir kapışma yapacağız biz. İlk duran kazanacak. Çok dar olacak alan.
Eyvah.
Allah.
Lan siz daha ölmediniz mi?
Aha ilk giren kazanır.
Harbi mi? Lan senin araban hızlı. Hayır.
Yo ona bir koy ölsün.
Aa, altın kazanacağım. Ha sen al noob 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 noob.
Hayır. Gerçekten iyi ki. Ben bunu sevmedim ben ya. Niye böyle iyi ki?
Ben sevdim. Para geliyor.
Ne sevmiyorum. Kazanamayınca sevmiyorum.
Aa!
Hayır.
Aa, kazanıyorum, kazanıyorum, kazanacağım, kazanacağım.
Hayır. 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 Evet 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 evet.
Aa, kazandım. Za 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 za. Sağlığını kaybet.
Ya oğlum ya 50 altını kaçırdım.
Kolaydı.
Ah bisti de yar
Ha iyi geldi.
Beyler kırmızıya
Bu
cik
kırmızıya kırmızıya.
Bugatti'leri bedavaya mı veriyorlar ya?
Kırmızıya kırmızıya sonra kapışırız biz.
Kırmızıya kırmızıya aynen önce.
Kırmızıya.
Lan!
Ha, oha.
Oha!
Ha.
Hile hile.
Sıçtık.
Hile,
Hile kapat oç.
hile yapma lan. Bunu atalım.
Saldırın oğlum, adam ışık hızında.
Lan oğlum ne oluyor? Adam ışınlanıyor.
İnterneti kötü bu adamın.
<laughs> Aynen aynen.
O yüzden öyle. Bir de arabası hızlı ya.
Ne?
İnterneti kötü.
Ben yeşil alana gidiyorum. Yoksa öleceğiz.
Lan yeşil alan nerede?
Bak şurada.
Yolun başında.
Aha.
Bak.
Son durak indim yürüyorum. Harcayıp attın sen bizi sattın. İnanamıyorum. Kaçma kaçma.
Lan,
İtin lan şunu.
İteceğim seni. İt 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 it.
İt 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 it.
Doblo lineer gücü. Aa beni atıyor. Atmıyormuş. Tamam. Saldırın.
arabası çok hızlı ya.
Gücümüzü görecekler.
Evet ya. Şöyle bir Halil dokundurayım mı sana?
Aa yanlış yere gidiyor.
Lan sen niye böyle ittiriyorsun? Aa, mal yanlış yere gitti.
Siz yeşil alana gidin, yeşil alana.
Mal yanlış yere gitti.
Ama daha çok alanı var ya.
Aa, güç. Za X'te, Za X'te.
Lan atasım geldi ama neyse.
Beni atma.
Şerefsizlik yapmayacağım.
Atma.
O bize bir koyacak oradan.
O Bugatti'yi düşürelim sonra atarsın beni.
Ya Bugatti mal gibi bir yere gitti ya. Geri zekalı.
Aynen. Vaa
Aa, alanın içine
Yanacak
geliyor lan.
sokmayalım.
bak, birinize
Aa
Alanın içine
çarpacak.
atacak beni. Kaç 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 geliyor.
alanın içine sokmayalım. Atamaz oğlum. Atamaz atamaz.
Attı bak.
Atamaz dedikten sonra Huzeyfe'ye atıyormuş.
Atıyordu.
Atamadı zaten.
Aynen.
Çok fazla şey olmuyor.
<laughs> Atar bence.
Alanın dışına, alanın dışına. Oğlum gitmiyor bu araç.
Aa, düşüyordum.
E'ye takmışlar.
Ruh moment. Böyle olunca gitmiyor mu?
Siz takılın orada, ben kaçıyorum.
Bilmiyorum.
Oğlum bu el zor olacak ha. Adam dişli çıktı.
Aynen.
Lan.
Güç. Power.
Adamın arabası pro.
Pro. Hashtag pro. Hashtag keşfet.
Biz noobuz. Gayış.
Biz noob.
Aa!
Aa ne düştü.
Aa! <laughs> Hayır.
<laughs> Pro.
Ya böyle yap. Ne yaptın? Hayır.
Bugatti geliyor. Bugatti geliyor.
Tamam.
Aa, at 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 at.
Bugatti düşür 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 düşür.
Görmedim, görmedim.
Kör.
Lan hayır.
Aa, alan dışında kaldı.
Aha sokma içeri.
Alan dışında kaldı.
Sokma, sokma içeri.
At at at. Ah, saldır. Saldır.
Aa, sona kalırsak GG olur.
Saldır. Korkuyorum. Halil düştü. Tek kaldık.
Sona kalırsak GG
Korkmak.
Ben izliyorum.
oluruz.
Lan Halil buradaymış. Buru.
<laughs> Oyunun bug'ını bulduk arkadaşlar.
<laughs> Aynen bak.
Halil buradaymış.
Ben ruhum orada.
<laughs> Arkadaşlar nerede bu?
Lan gerizekalı bak beni aşağı atmaya çalışıyor mal ya.
Aa.
Aa, Bugatti hızla bize çarpacak.
Ruhum orada.
Bugatti hızla bize çarpacak.
Ruhu. Lan atmaya çalışıyor.
<laughs> Gerizekalı.
Gelemeyecek, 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 gelemeyecek.
Beni aşağı atmaya çalışıyor.
Zafer. Aa bak.
Za kazandık ki.
Mal.
Lan nerede alan?
Ya gerizekalı ya.
Alan nerede?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
İlk defa bir işe yaradım lan ölüyken.
Para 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 para. Para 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 para.
Biliyormuş.
Eyvah geliyor.
Hayır.
Para. Para. Fren. Fren.
Hayır ki.
Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım, ben
Çok heyecanlı.
Lan aldım aldım.
alacağım, ben alacağım.
Zo XD, Zo XD.
Akıl sağlığını kaybet.